Harbiye'deki tüm birimlerin dikkatine. Gazinoya acil destek lazım. Acil destek.
Yüksel ne olursun birazcık kaldır kafanı ne olursun.
Sınırı bununla geçeceğiz. Müdürün arabasını kimse aramaz. Elinizi çabuk tutun. Yüksel'in kaybolduğu anlaşılana kadar sınırı geçmemiz lazım.
Abi, kadından kurtulalım.
Kadın elimizde olduğu sürece Yüksel bir çılgınlık yapamaz. O iki prensi de.
Peki sınırı geçtikten sonra Yüksel'e ne yapalım?
Biz Bulgaristan'a, onlar kara toprağa.
Allah belanızı versin sizin.
Hop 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 hop. İyi misin ha?
4 kişi silah zoruyla götürdüler.
Yüksel Amir burada mıydı?
Banu ablayla birlikte götürdüler.
Banu kim lan?
Abi.
Gel gel. Gel bastır bastır. Bastır, ambulans gelecek, tamam mı? İyi misin? Ha? İyiyim, iyiyim. Gel, gel kaldır biraz. Bak iyi olacaksın, merak etme, tamam mı? Ambulans gelecek. Bastır, tut bunu. Hadi. Gazinoya acil ambulans. Tekrar ediyorum, gazinoya acil ambulans.
Bu aşamada ona bir şey yapacaklarını sanmıyorum. Kaçmak için kullanacaklardır Yüksel Amir'i.
Susacak mısın sen?
Sınıra doğru geliyoruz. Tamam. 45 dakika.
Yüksel'e bir şey yapmayacaksın Ekrem.
Sen önce kızını düşün. Ben sınırı geçinceye kadar usludur. Sonra kızını al ve git.
Ona bir şey yapmayacaksın, anladın mı?
Sus dedim.
Çıkamadın erkek gibi karşıma, değil mi? Utanmadan kadını kullanıyorsun şerefsiz herif.
Sen önce seni kullanana hesabını sor.
Kadını bırakın. Bana ne yaparsanız yapın.
Ulan hala bunu mu dert ediyorsun be?
Bana bak. Sınırı geçmeden beni bir yerde gömün. Yoksa cehennemin dibine bile gitsen seni bulacağım sonunda.
Bütün birimlerin dikkatine firari şahısların Yüksel Amir'in makam aracıyla kaçtıkları tespit edildi. Son görüntü çevre yolundan Avrupa otoyoluna.
Lanet olsun. Lanet olsun! Anladılar.
Anladılar amiri kaçırdığımızı. Başka bir araca binmemiz gerek. Araç değiştireceğiz.
Merkez, merkez. Telsizi kullanma, telsizi kullanma.
Barca, ben şimdi mekandan çıktım.
Mobesselerin söylediği istikamete doğru yol alıyorum. Büyük ihtimalle yolda araç değiştirecekler.
Tamam, ben de şimdi sınır kapısına doğru ilerliyorum. Volkan, Meto'yla Asiye'yi al, sınır kapısına doğru gelin. Ben konum atacağım size şimdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.